Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle Unit six Adventures, altıncı ünitemiz olan Maceralar ünitesini işleyeceğiz. Let's start. Hadi başlayalım. Get ready. Isınma bölümüyle başlıyoruz. Look at the pictures. Resimlere bakınız. What kind of sports are they? Onlar ne tür sporlar? Bunlarla ilgili konuşmamız istenmiş. Discuss why some people prefer doing them with your friends. Arkadaşlarınızla bazı insanların onları niçin tercih ettiğini tartışınız şeklinde bir etkinliğimiz var. First one, they are rafting. Onlar rafting yapıyor. They are parachuting. He is snowboarding şeklinde resimlerimize göre cümlelerimizi yaptık. Şimdi de niçin yaptıklarını tartışma kısmını geçelim. People go rafting because it is exciting and fun. People like parachuting because it feels free and thrilling. Şuraya bir destek koyalım. People enjoy snowboarding because it's fast and fun şeklinde cümlelerimizi ekleyebiliriz. Part two. Listen and number the pictures. Dinleyiniz ve resimleri numaralandırınız. One picture is extra. Bir tanesi fazladan denmiş. There are seven pictures. yedi tane resmimiz var. Bu resimlerle alakalı altı tane dinleme cümlemiz var. Bir tane resim fazladan verilmiş. Şöyle cümlelerimizi dinleyerek resimlerimizle beraber eşleştirmesini yapalım. Let's listen to number one. Bir numarayı dinleyelim.
I am walking through the darkness and listening to the sound of silence.
Number two,
I can understand how it feels to have wings and fly now.
three,
Not in the track, not in the field, but running everywhere is fun.
four,
Come swim with me, little fish. You're so beautiful.
five,
Row, row your boat on the wild waves and stay safe.
six.
It's so challenging to walk up on a rocky surface.
Okay. Now we can give the answers. Şimdi cevaplarımızı yazalım. Number one, two, three, four. Fazla olanı bulduk. Five and six. Kalıplarımızın Türkçesini de vermiş olalım. Güzel kelimeler, güzel kalıplarımız mevcuttur. Onlara da dikkat edebiliriz. Three. Which of the activities below are extreme sports? Aşağıdaki etkinliklerden hangisi tehlikeli spordur? Tick the ones you prefer trying. Denemeyi tercih ettiğin hangisidir? Ona tik işareti koy. Give your reasons. Sebeplerini de sun demiş. Climbing to Machu Picchu, riding a hot air balloon, sleeping under the northern lights, ziplining over Niagara Falls. Machu Picchu şehrine, yani eski bir İnka şehri olan Machu Picchu şehrine tırmanmak, Sıcak hava balonuna binmek, kutup yıldızlarının altında uyumak ve Niagara Şelalesi'nin üzerinden ziplining yani iple karşıya geçme ekstrem sporlarını hangisini denemek istersin demiş. Biz buraya bir tane örnek yazdık. I prefer riding a hot air balloon because I love flying and I can observe the unique scenery. Sıcak hava balonuna binmeyi tercih ederim çünkü eşsiz, efsanevi manzarayı gözlemleyebilirim ve uçmayı seviyorum şeklinde bir cümle yazdık. Siz de kendi cümlenizi ekleyebilirsiniz. Diğer sayfadayız. Listening dinleme bölümümüz var. Listen and tick the sports mentioned in the speech. Konuşmada bahsedilen sporlara tik işareti atınız demiş. Bahsedilen sporlarımız şunlar. Metnimizde bir dinleyelim. Metnimizin İngilizcesi ve metnimizin Türkçesi. Let's listen.
If you ask me, I would rather go rafting than kayaking, because it is more exciting. I like adventures. Hang gliding? Of course! It is more challenging than rafting. It should be wonderful feeling to float in the air like a bird. The only extreme sport I wouldn't do is caving. I think it's more boring than the others. I tried it once. I didn't find it interesting. I don't know why people call it an extreme sport.
Part iki, ikinci bölümde yukarıdakiyle alakalı boşlukları bunlarla tamamlamamız istenmiş. Rafting, kayaking'den daha heyecanlıdır. Hang gliding, rafting'den daha zorlayıcıdır. Caving, diğer sporlardan daha sıkıcıdır şeklinde yukarıdaki verilen kalıplara göre cümlelerimizi tamamlamış olduk. Speaking, konuşma bölümüne baktığımızda ise şöyle bir bölümümüz var. Look at the list of extreme sports below. Şuradaki ekstrem sporlara bakınız. Onları şu sıfatları, yani adjectives, bu sıfatları kullanarak tercihlerinize göre cümleler yapınız demiş. There's an example, bir tane örnek verilmiş. Bu örneğe göre biz de bir tane şuraya salladık. Siz de kendi örneklerinizi istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Ben tercih ediyorum şunu şunun yerine çünkü daha heyecanlı şeklinde bir örnek yazmış. Siz de örneklerinizi çoğaltabilirsiniz. Next page, reading. Bir diğer bölümümüzde Robert'la Julie'nin konuşması var. Konuşmasını şöyle Türkçe'ye çevirdik. Şimdi etkinliklerine geçiş yapalım. Part A, complete the following list. Aşağıdaki listeyi tamamlayınız demiş. Neye göre tamamlıyoruz? Julie's preferences for weekend. Hafta sonu için Julie'nin tercihleri. Robert's preferences for the weekend. Hafta sonu için Robert'ın tercihlerini yazınız demiş. Yukarıdaki verilen metne göre cevaplarımızı böyle işaretledik. Part B, answer the question. Sorulara cevap veriniz.
One. What does Robert offer Julie to do on weekend? Robert, Julie'ye hafta sonu ne yapmayı teklif ediyor şeklinde bir soru sormuş. Go hiking, doğa yürüyüşünü te- teklif ediyor şeklinde cevabımızı yazmış olduk. Two. What are Robert, his sister and Julie going to do on weekend? Hafta sonu bu üçlü ne yapacaklar? Bir camping alanına gidip geceyi orada geçirecekler. What can't Robert stand? Robert neye katlanamıyor? Being at home. Tüm hafta boyunca evde tek başına kalmayı sevmiyor dedik. Does Julie accept Robert's offer? Julie, Robert'ın teklifini kabul ediyor mu? Evet, kabul ediyor. Next page, part two. Read the speech bubble, then do the exercises. Şurada çocukla alakalı, Roger'la alakalı bir metnimiz var. Şöyle de Türkçesi. Bu verilen metne göre aşağıdaki etkinliklerini yapalım. Make a list of the sports mentioned in the speech bubble. Konuşma baloncuğunda bahsedilen sporlar yazınız demiş. Yukarıdaki verilenlere göre altı tanesini şu şekilde yazmış olduk. Part B. Circle the correct option. Doğru seçeneği işaretleyiniz demiş. Şuralarda would rather'la prefer'ü söyleyelim. Would rather, prefer'le tercih etmek kelimesiyle aynı anlama gelen kalıbımız kısaltılmış olarak da şu şekilde would'u görebilirsiniz. Number one. Roger likes extreme sports. Roger extreme sporları seviyor. Yes. He climbed Mount Everest alone. Tek başına Everest dağına tırmandı. No. He'd rather do climbing than rafting. Prefer'le arasındaki farkı derste öğretmeniniz de gösterecektir. O climbing yani tırmanmayı rafting'in yerine tercih ediyor. No. He's tried only one extreme sport. Tried şu şekilde denedi anlamına gelen buradaki sadece S olarak gördüğümüz kelime de has kelimesinin kısaltılmışı. Sadece bir tane extreme sport denedi. Buna da no şeklinde cevabımızı verdik. Next part C. Look at the equipment below and write which sports they belong to. Aşağıdaki ekipmanlara şöyle bakınız. Hangi spora ait onu söyleyiniz demiş. Rafting, scuba diving, hang gliding and climbing olarak yazmış olduk. Next page. Diğer bir bölümde listen and fill in the blanks. Dinleyiniz ve boşluğu tamamlayınız demiş. Boşluğu komparatif yani karşılaştırmalarla er more ile tamamlamamız istenmiş. Metnimizi bir dinleyelim. Türkçesi de şurada verdik. Let's listen.
One. Motor racing is more dangerous than cycling. Two. Skateboarding is more amusing than canoeing. Three. Bungee jumping is more fascinating than rock climbing.
Four. Caving is more disappointing than surfing. Five. Parkour is more entertaining than sand kiting.
Part two. Listen and write what Jane, Rob and John think about the extreme sports. Bu kişi, verilen kişilerin ekstrem sporlarla ilgili ne düşündüklerini dinleyiniz ve yazınız demiş. Dinleme metnini şöyle bir açalım. Let's listen carefully with Jane. Jane ile başlayalım bakalım.
I think extreme sports are boring and dangerous. I would never do them. I would rather do less risky sports.
Rob
Extreme sports? They are fascinating and challenging. I would rather try them than watching.
and John.
I'd like to try some of the extreme sports. I think they are entertaining and amusing.
Next part, speaking, work in pairs and build up a dialogue as in the example. Örnekteki gibi bir diyalog oluşturunuz demiş. Ne ile? Have you ever? Have you ever? Sen hiç yaptın mı şeklinde bir kalıbımız. Bunu burada görmüş olalım. Mesela have you ever done an extreme sport? Daha önceden hiçbir extreme sport, tehlikeli spor yaptın mı? Hangisi şeklinde sormuş. Şuradaki sorularımızı ve şuraya bir tane örneğimizi bu sorularla yapmış olalım. Siz de buradaki istediğiniz cümleyi değiştirebilirsiniz. Next page, reading and speaking. Hem okuma ve hem de konuşma bölümümüz var. Read the utterances and match them with the correct pictures. Şu verilen cümleleri doğru resimlerle eşleştirmemiz istenmiş. Cümlelerimizin yanlarına Türkçelerini ekledik. Şöyle cevaplarımızı gösterebiliriz. one C, two A, three D and last one is B. Suppose, farz edin, you are trying the following extreme sports. Aşağıdakilerden herhangi birisini yaptığınızı hayal edin. Write how you would, how you would feel while doing each one. Her birini ya da herhangi birini yaparken nasıl hissederdiniz? Bunu yazınız. Then share them with your friends. Daha sonra arkadaşlarınızla duygularınızı paylaşınız demiş. Buradaki verilenlerle ilgili örneklerimizi yazdık. Kendi örneklerinizi içinizden geldiği gibi yazabilirsiniz. Next page, diğer sayfadayız. What type of adventure would you like to try? Ne tür bir macerayı denemek istersiniz? Read the following three replies. Şu aşağıdaki üç tane yanıtı okuyunuz. Janet, Ronnie and Jamie. Bu yanıtlarımızın Türkçesini de şöyle göstermiş olalım. Bu verilenlere göre aşağıdaki etkinliği tamamlayalım.
Fill in chart according to text above. Yukarıdaki metne göre metni tamamlayınız, tabloyu tamamlayınız. Janet, Jamie, Ronnie, Adventures, tercih ettiği maceralar, reasons. Burada da sebepleri yukarıdaki verilen metne göre tamamlamış olduk. Answer the questions again. Yine soruları cevaplandırınız. Which of the adventure holidays above would you like to try? Yukarıdaki macera tatillerinden hangisini denemek istersiniz? Why? Niçin? Dedikten sonra cevabını vermiş olduk. What's the two? İkinci soru. What's the most exciting adventure you have ever had? Bu zamana kadar yaşadığın en heyecanlı macera neydi? What did you do? Ne yaptın? Where did you go? Nereye gittin? Dedikten sonra ikinci sorumuzun da cevabını vermiş olduk. Bu sorulara kendimiz de cevap yazabiliriz. Next page three. Work in pairs and talk about your preferences for the following sports. Aşağıdaki sporlara göre tercihlerinizi yazınız. Fikirlerinizi ve sebeplerinizi de belirtiniz demiş. Şöyle bir tane örnek yazdık. Bungee jumping, kayaking, hang gliding, skiing, paragliding, skateboarding, scuba diving and rafting. Aşağıda da örnek verilmiş. Bu örneğe göre diğer örneklerimizi çoğaltabiliriz. Örnekte neyden bahsettiğini de söyleyelim. I'd like to try bungee jumping. Bungee jumping yapmayı, denemeyi istiyorum. I'd like to, would like to istiyorum. It's more amusing than kayaking. O yani bungee jumping, kayaking'den daha heyecanlı, daha eğlenceli, daha zevkli diyebiliriz. Arkadaşı da demiş ki I agree, katılıyorum ya da I disagree, katılmıyorum şeklinde cevap verip buralarda hallediyoruz. Part four. Look at the following activities. Aşağıdaki etkinliklere bakınız and find someone in your class who likes doing the following activities as in the example. Bunu sınıf ortamında yapıyoruz. Sınıfınızda bulunan arkadaşlarınızdan bu verilen etkinlikleri kim seviyorsa onların isimlerini yazıyoruz. Now answer the following questions. Şimdi arkadaşlarınızla alakalı şu sorularınızı cevaplayınız. What do you have in common with your friends? Arkadaşlarınız ile ortak noktalarınız nelerdir? Two. Who is the most adventurous student in your class? Sınıfınızdaki en maceracı, en macera sever öğrenci kimdir sorusunu sormuş. Bunu da sınıf ortamına göre cevaplandırıyoruz. Next page, writing, yazma bölümümüz var. Choose two of the extreme sports below. Aşağıdaki verilen extreme sporlardan iki tanesini seçiniz. And write a short paragraph comparing them. Karşılaştırma cümleleriyle bir kısa paragraf yazınız. Aşağıdaki şu amusing, eğlenceli, challenging, zorlayıcı, disappointing, hayal kırıklığına uğratıcı, entertaining, eğlenceli, fascinating, büyüleyici, exciting, heyecanlı. Bu sıfatları kullanarak bir tane paragraf yazmamız isteniyor.
Assignment ödev kısmında ise internete araştırınız. Kasaba, ilçe ya da şehirleri bulunuz Türkiye'den ve bu bulduğunuz şehirlerde ya da ilçelerde ne tür farklı ekstrem sporlar oynanıyor, yapılıyor, bunları araştırınız. Bununla ilgili de bir tane poster yapınız demiş. Şuradakini çevirdik. Siz de buraya istediğiniz şekilde bir ödevinizi yapabilirsiniz. Buraya örnek amaçlı Hot Air Balloon Kapadokya'yı vermiş olduk. Siz de kendi örneğinizi yazabilirsiniz. Alıştırmalar bölümüne geldik. Resimlerle isimleri eşleştiriniz. Bir tanesi fazladan denmiş. Bungee jumping, caving, motor racing, ice climbing, hang gliding, parasailing, rafting and skateboarding olarak yazmış olduk. Bu verilen iki tane görselden hangisini tercih ediyorsanız karşılaştırma cümlesi yaparak cümlelerinizi oluşturunuz demiş. Birinci örneğimizi yapmış. Prefer'le kullanmış. Tercih etmek kelimesini kullanın ve interesting, ilginç olanını seçin şeklinde kullanmış. I prefer caving to rafting. Ben mağaracılığı raftingin yerine tercih ederim. Çünkü o daha eğlenceli, daha enteresan, daha ilginç. İkinci cümlemizde would rather'la yine tercih etmek anlamında kullanılıyor. Exciting, heyecan verici kelimesini, adjective'ini, sıfatını kullanarak bir cümle yapmamız istenmiş. I would rather dediğimizde to yerine prefer'de to geliyordu iki seçenek arasında. Would rather dediğimizde araya than ekini, edatını kullanıyoruz. I would rather skateboard than bungee jumping because I think it is more exciting. Three, would like to, istemek kelimesini kullanıyoruz. Challenging sıfatını, zorlayıcı sıfatını kullanarak cümlemizi yapıyoruz. Yine prefer, iki seçenek varsa to kullanıyoruz araya. Fascinating, büyüleyici sıfatını da kullanarak cümlemizi tamamlıyoruz. Listen and write the words you hear in the correct column. Water sports, su sporları, air sports, hava sporları, land sports, toprak ya da kara sporları olarak verilen spor türlerimiz. Dinleme metninde bu kelimelerimiz teker teker söyleniyor. Bu kelimeler karışık halde söylendiğinde hangisi hangi gruba giriyor onu yazıyoruz. Now you now say which of the extreme sports you like to give your reasons. Sevdiğiniz şeyleri şimdi siz söyleyiniz demiş. Sebeplerini de sununuz. I would like to try scuba diving because I like exploring sea life under the water. Scuba diving yani tüple dalışı denemeyi tercih ederim, isterim. Çünkü suyun altını keşfetmeyi, su altındaki deniz canlılarını keşfetmeyi, deniz hayatını keşfetmeyi ter- seviyorum, tercih ediyorum diyebiliriz.
Four. Match the definitions with the correct pictures. Aşağıdaki şu resimlerle verilen şu definition tanımları eşleştirmemiz istenmiş. Tanımların Türkçelerini de yanlarına yazdık. Ekstra kelime için faydalı olabilir. Rock climbing, hang gliding, scuba diving, bungee jumping, rafting and caving. Choose the correct question and complete the dialogue. Diyaloğu tamamlayın. Şu doğru soruları kullanınız demiş. Soruları şuraya vermişler. Türkçelerini yazdık. Zaten soruları sırasına göre vermişler. Farklı bir etkinlik olmuş. Bu soruları da bu şekilde tamamlamış olalım. Next part, bir diğer bölümümüzde bir tane Janet adında kızımız var. Bu kızımızın konuşmalarını şöyle gösterelim. Bu konuşmaya göre aşağıdaki soruları yapalım. Janet never does extreme sports. Asla extreme spor yapmaz. This is false. She hates doing hang gliding. Yamaç paraşütü yapmaktan nefret eder. False. Three. She thinks exploring underwater is wonderful. Su altını keşfetmek harikadır bu kıza göre. That's true. She entertains herself while doing barefoot climbing. Yalın ayak tırmanma yaparsa kendisini mutlu hissediyormuş. Kendisini bu şekilde eğlendiriyormuş. That's true. Bu da doğru diyoruz. Sorular bölümüne geçtik. Üç tane sorumuz var. How does Janet describe herself? Kendisini Janet nasıl tarif eder? She is an extreme sport addict. Extreme spor bağımlısı, tutkunluğu olarak kendisini tarif ediyormuş. What makes hang gliding exciting? Yamaç paraşütünü heyecanlı kılan şey nedir? Heyecanlı yapan şey nedir? Floating in the air and feel the wind on her face. Havada süzülmek ve yüzünde rüzgarı hissetmek diyoruz yukarıdaki cümlelere göre. Three. Where does Janet do barefoot climbing? Yalın ayak tırmanmayı nerede yapıyor? On a high tower or a skyscraper. Yüksek kulelerde ya da gökdelenlerde yapıyor diyoruz. Aşağıda bir anketimiz var. Bu anketimizi sınıf ortamında yapıyoruz. Buraya yine isimlerini, buraya da sebeplerini yazarak tamamlıyoruz. Testler kısmına geldiğimizde bir numaralı soruyla başlayalım. Which of the following extreme sport is mentioned in the speech bubble? Bahsedilen hangisidir diye sormuş. Underwater world, su altı dünyası, sea creatures, deniz canlıları, underwater diving, su altı dalışı demiş. Scuba diving için bunu kullanabiliriz. Hepsinde sudan bahsetmiş fakat underwater suyun altı için scuba diving'i işaretliyoruz.
Klasik sorularından correct order, doğru sıralamasını istemiş. Doğru sıralamasını Türkçesinde buraya yazdık. Doğru sıralamasına şöyle bakalım. What kind of sports do you prefer, Simon? Well, I like diving and surfing. That sounds interesting. Which one do you prefer the most? En çok hangisini seviyorsun? I think I'd rather do surfing than diving. Surfing'i diving yerine tercih ediyorum diyoruz. Three. Üçüncü soruda şurayı hangisi tamamlar demiş. Tamamlayan cümleye şöyle bir baktığımızda extreme sport kelimesinin ne anlama geldiğini sormuş. Daha sonra Adrian tekrar demiş ki ya öyle mi? Have you ever tried an extreme sport? Peki sen hiç extreme sport denedin mi? Hayır, denemedim fakat hang gliding'i gelecek yaz denemeyi düşünüyorum şeklinde bir cevap vermiş. Bunda extreme sport'un tanımını dangerous sports that involve speed, risk and lots of excitement. O öyle bir spordur ki çok tehlikelidir. Bunun yanı sıra hız gerektirir, risk içerir ve bir sürü heyecanla doludur şeklinde cümlemizi tamamlayabiliriz. Question four. Violet Oscar'ın konuşmasını vermiş. Hangisini sormamıştır diye bir soru tipimiz var beş N bir K'lardan. Sorularımıza baktığımızda olmayan Adana şıkkı için kullanıyoruz. Senin en sevdiğin extreme sport nedir? Cycling dedikten sonra because, çünkü ile cevap verdiyse why do you like cycling? Niçin seviyorsun sorusunu çünkü ile cevap verebiliriz. Helmet, knee pads, bunlar da equipment, alet, araç, gereç, ekipman olarak söyleyebiliriz. Every month'da her ay zaman kelimesini sorduğu için zamanla ilgili bir kelime olması gerekiyor. How often, ne sıklıkla kelimemizi, kalıbımızı sorarak bu cümlemizi tamamlayabiliriz. Where, nerede yaptığı ile ilgili herhangi bir sorumuzun cevabı bulunmamaktadır. A şıkkını bu yüzden işaretliyoruz. Five, beşinci cümlede ise tanımlardan hangisi extreme sporu tanımlar? Yukarıda benzer bir soru sormuştu. Verilen görsele göre jumping over high place and falling down. Yüksek bir yerden zıplamak ya da düşmek verilen görsel için kullanabiliriz. Rubber boat dediği rafting için kullanıyoruz. Walking in the hills, tepelerde, dağlarda yürümek, yürümek için trekking, jogging, sorry, trekking, hiking kullanabiliriz. Bir tahtanın üstünde durmak ya da onu sürmek. Bunu da yelkencilik için falan kullanabiliriz. Six. Hangisi doğru sıralamasıdır? Yine klasik soru. Bunu da şununla bitiriyoruz. Which extreme sport do you prefer doing? Hangisi yapmayı tercih ediyorsun? Scuba diving'i tercih ederim. Herhangi bir özel ya da herhangi bir ekipmana ihtiyaç duyuyor musun? Evet. Bir çift gözlük ve yüzücü mayosu, yüzme elbisesine ihtiyaç duyuyoruz şeklinde sorumuzu tamamlıyoruz. Ekstra soru çözmek isteyenler için şuraları kullanabilirsiniz.
Ünitemiz burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki ünitede görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.